Diplomalarının verilmesi, arzu buyurdukları takdirde en yüksek rütbeli komutanın konuşması ve ikram. Konukları bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Konuklar. Bu mutlu ve anlamlı günde heyecanını yaşarken sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duymaktayız. Uzun ve zorlu tıp tahsilimizin ardından stajyerliğimizi de bitirdiğimiz şu günlerde hem sevinç hem hüzün duygularını bir arada yaşamaktayız. Sevinçliyiz çünkü vazifesinin bilincinde genç asker hekimler olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinde şerefli görevler ifa edeceğiz. Hüzünlüyüz çünkü ihtisasa başlayacağımız zamana kadar da olsa yuvamızdan, sevgili Gülhanemizden ayrılmanın üzüntüsü içerisindeyiz. Hekimlik mesleği sürekli çalışma ve özveri gerektiren bir kutsal bir meslektir. Önümüzde uzmanlık sınavı var. Bu sınavda şanlı yuvamız Gülhanemizi en iyi şekilde temsil edecek ve hepimiz tekrar burada buluşarak tercih ettiğimiz ihtisas dallarında Türk tıbbına ve askeri tababete en iyi şekilde hizmet vereceğiz.
Üstleneceğimiz her görevi en iyi şekilde başarmak için gerekli bilgilerle donanmış olarak Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda şerefli Türk ulusu ve ordusuna hizmet etmek tek hedefimiz olacaktır. Hastalarımıza dürüstlük ilkesi ve sevgi bağlarıyla yaklaşacağız. Hekimlik sanatımızı en iyi şekilde icra edeceğiz. Üstlendiğimiz bu kutsal görevi yerine getirirken bizlerin yetişmesi için her türlü fedakarlığı esirgemeyen sayın hocalarımızdan öğrendiklerimiz bizlere rehber, atamızın ilke ve inkılapları yolumuzu aydınlatan ışığımız olacaktır. Yetişmemizde emeği geçenlere huzurunuzda bir kez daha şükranlarımızı sunuyor, saygıyla selamlıyoruz. Arz ederim.
Sevgili arkadaşlarım, bugün stajlarını tamamlayan 127 tabip, 14 diş tabibi, 6 eczacı, 3 sağlık sınıfı subayı, 32 yüksek hemşire subayın staj bitiş töreninde sizleri aramızda görmenin gurur ve mutluluğunu taşıyoruz. Stajyer subaylar 14 Eylül 1992 günü staj eğitimine başladılar. 6 aylık staj eğitimini 19 Mart 1993 günü başarı ile tamamladılar. Stajını başarı ile tamamlayan arkadaşları tebrik ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Sağlık Ordusu'nun en genç kuşağı sevgili teğmenlerim. Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda inancınızı yitirmeden insan ve meslek sevgisiyle güzel yurdumuzun dört bir yanında hizmet vermek ve tabiplik konusundaki ilmi geliştirmek, bilgi ve deneyiminizi artırmak en büyük hedefiniz olmalıdır. Dürüstlük ve sevgi duygusu ile üzerinize alacağınız görevleri en iyi şekilde başaracağınıza inanıyorum. Görev yerleriniz hayırlı, yolunuz açık olsun. Arz ederim.
Değerli Gülhaneli arkadaşlarım, sevgili misafirlerimiz, değerli stajyer teğmenler. Bugün bu salonda stajını başarıyla bitiren teğmenlerimizin diploma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Bu törene teşrif eden arkadaşlarımı, misafirlerimizi şahsım ve bütün Gülhane Askeri Tıp Akademisi personeli adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Zengin Gülhane tarihi incelendiğinde 30 Aralık 1898 yılında Gülhanemizin bir mezuniyet sonu eğitim merkezi olarak kurulduğu görülecektir. Esas amaç tıp fakültelerinde yeni ve çağdaş tıp eğitimini sağlamaktır. Ama bu yolun zorluklarla dolu olduğu ilk kurucu Profesör General Witting tarafından görülmüştür. Witting Paşa mezun devamlı olarak çalıştı. 1904 yılına kadar 6 yıl Gülhane Komutanlığı yaptı. Burada belirtmek istediğim esas nokta Gülhane'nin bir mezuniyet sonu eğitim merkezi olarak, eğitim hastanesi olarak kurulmuş olmasıdır. Burada yaptığı yeniliklerin tüm ülkemizdeki başta askeri hastaneler olmak üzere ülkemizdeki tıp fakültesi, iki tıp fakültesi vardı biliniyor ki, bir Mektebi Tıbbiye Şahane Askeri Tıp Fakültesi, öbürüsü de Mülki Tıp Fakültesi. Hem bu iki tıp fakültesinde hem de diğer hastanelerimizde modern yeni gelişmeler sağlanacağına inanıyorum. Tabii ki yarattığı askeri hekimlik sanatını ve kıta ve karargahlarda karşılaşabilecekleri her sorunu çözebilme yollarını öğretmeye çalıştı. Bu eğitimin yanında örnek tıp uygulamalarını da sergiledi ve yurdumuzda güzel örnekler böylece yaratıldı. Kısaca söylemek istediğim şey, Gülhanemizin ilk göz ağrısının mezuniyet sonu yani stajyerlik eğitimi göreviyle yükümlü olmasıdır. Geçen 95 yıl içinde staj eğitimi programlarımızı birçok defalar değiştirdik. Son değişiklikle <clears throat> eğitim sürecini tıpta uzmanlık sınavına uygun hale getirmek için 6 aya indirdik ve daha aktif bir program uygulamaya başladık. İnanıyorum ki bu eğitimin sonunda akademik kurulumuzda yapacağımız yeni bir komisyon çalışmasıyla staj eğitim programlarımızı yeniden gözden geçireceğiz. Bu gözden geçirmeler esnasında sizlerden her bir stajyer teğmen arkadaşımdan alacağımız anket formları da bize büyük kolaylıklar ve yeni imkanlar sağlayacak. Arkadaşlar, YÖK sisteminde ülkemiz genelinde tıp fakültelerinde hep aynı eğitim programları uygulanmaktadır.
Askeri Tıp Fakültemizde de eğitim programlarımız buna tam paraleldir. Sadece genel askeri konular ve bilgiler bu programa eklenmiştir. Tıp Fakültesi mezuniyetinden sonra alınan staj eğitimi sizlere asker hekimliğin kapılarını açmaktadır. Bu programla önümüzdeki dönemlerde ekleyeceğimiz yeniliklerle askeri sağlık hukuku, askeri tıp ekonomisi, askeri sağlık enformasyon sistemi, çevre sağlığı, toplumla ilişkiler de eklenecektir. Özellikle bu son konu, toplumla ilişkiler konusu bence çok önemlidir. 40 yıla yaklaşan meslek hayatımda gözlemlerime göre bizden hizmet alan grupların hizmetten memnun olmadıkları konuları dikkatli incelemeye çalıştım. Burada genelde kuyruklar oluşması, kaba davranışlar, kirli birimler, araç ve gereç yetersizliğinin hizmetin bütün bunları ek olarak da hizmetin sunumundaki bıkkınlık ve bezginlik alametlerinin memnuniyetsizliğin başlıca nedenleri olduğunu saptadım. Bu nedenlerle de komutanlığım süresince değerli meslektaşlarımın haklarını ve hukukunu da koruyacak gelişmeler sağlamaya çalışırken bu aksaklıkları ve boşlukları da gidermeye çalıştım. Bu yıl GATA'mızda Türk Silahlı Kuvvetleri Kanser Merkezi'nin tamamlanması ve çalışmaya başlamasından hemen sonra hasta ve yaşlıların öncelikle evde bakımlarına yönelik uygulamalar geliştirmek istiyorum. Bu amaçla gündüz bakım evleri, evde bakım ve takibi sağlayacak yeni birimler oluşturacağız. Değerli teğmenlerim, kıta hizmetlerinizi tamamlayıp ihtisasa başladığınızda yukarıda saydığım yenilikler içinde asistanlık eğitimini sürdüreceksiniz. Değerli arkadaşlar, staj eğitimi esnasında gösterdiğiniz ciddi ve asker hekimliğe yaraşır davranışlarınız ve çalışkanlığınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyor ve başarılarınızı gönülden kutluyorum. Eğitimlerinizi ciddiyetle ve olağanüstü gayretle sürdüren değerli öğretim üyesi ve idareci arkadaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Katılacağınız kıta ve kurumlarda asker hekimliğe yeni şeref sayfaları ekleyeceğinize gönülden inanıyorum. Önünüzdeki şerefli meslek yolunuzun sağlık ve mutluluklarla dolu olmasını, başarılarla süslenmesini gönülden dilerim.
Tabip Teğmen Gökay Kurtulan, dönem birincisi. Hava Tabip Teğmen İsmail Aktaş. Tabip Teğmen Suzi Demirbağ. Komutanım bütün sırayı sizden.
Bir tane daha mı?
Bütün sırayı sizden ayrı. Deniz Tabip Teğmen Aydın Turan.
Eczacı
Eczacı Teğmen Aliye Arı. Jandarma Sağlık Teğmen Zafer Koç. Yüksek Hemşire Teğmen Mihriban Tuncu.
Dikkat. Sağ, sola, dön. Marş. Dikkat. Sağ, sola, dön. Marş. Dikkat. Sağ, sola, dön. Marş. Bir adım ileri, marş. Dördüncü grubun diplomalarını Profesör Tabip Tuğgeneral Nüzhet Aras'tan arz ederim.
Sağ. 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 Sağ.
Dikkat. Sağ, sola, dön. Marş. Bir adım ileri, marş. Beşinci grubun diplomalarını vermelerini Profesör Tabip Tuğgeneral Şakir Tanım'dan arz ederim.
Sağ. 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 Sağ.
Sağ.
Dikkat. Sağa, sola, dön. Marş.
Sağ. Sağ.
Sağ. Sağ. Sağ. Sağ. Dikkat. Sağa, sola, dön. Marş.
Sağ. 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 Sağ.
Dikkat. Sağa, sola, dön. Marş. Dikkat. Sağa, sola, dön. Marş. Bir adım ileri. Marş. Komutanım, tören bitmiştir. Müsaade ederseniz şimdi küçük bir ikram var. Arz edeyim.